Bugün sizlerle beraber yirmi abone özel Murder Mystery çekiyorum abi. Murder Mystery çekeceğimi söylemiştim arkadaşlar. yirmi abone özel gördüğünüz gibi ve çekiyorum da abi. Ee, bir tane videomda demiştim, hangi videomda pek hatırlamıyorum abi. Bugün biri katil, biri şerif ve birkaç diğer kalanlar ise ino, yani masum, gerçek hayatımızdaki gibi. Arkadaşlar bugün dediğim gibi bu oyunu oynayacağız ve innocent olalım abi. Ino yazarsa yeşil şekilde masumsunuzdur. Şerif yazarsa mavi şekilde şerifsiniz. Kırmızı şekilde murder yazarsa katilsinizdir. Bu oyunu ben oynuyordum abi. Böyle eşyalarım var görüyorsunuz. Birkaç kutu açtım, onlardan bunları çıkarttım. Ee, oyuna efsane bir güncelleme geldi. Kış güncellemesi ve bugün kış güncellemesinin geldi diye ne alıyorum abi? Elit alıyorum. İlaç alıyorum da diye bir tane videomdaki elit alıyorum abi. Allah! Aa, arkadaşlar bunu tanıyorum. Dur, İlyas'ın arkadaşıydı bu. Arkadaşlar Allah'tan tanıdı beni. Uy! <laughs> İlyas ne yapıyorsun? İlyas.
Ya kan kendi kankam beni öldürdü.
<laughs> Abi Allah'tan arkadaşlar beni tanıdı. İlaçlar da öldü abi. Aga be. Abi ya. İlaçlar çok şanssız. Mert'e trade atıyorum. Belki verir diye ama yok ya, vermez o. İlaçları tanımıyor abi. İlaçlar tabancayı aldım yanlışlıkla. Şaka. Şaka yazdım abi. <laughs> Kandırdım. Kandırdım. <laughs> Burada. Burada. Oo arkadaşlar görünmezliği var galiba.
Daha var. Daha var abi birisi. Ne oluyor abi, daha birisi var.
No. No. Biri var. Birisi var.
Heh, tamam şimdi.
Neyse arkadaşlar. İlyas. Arkadaşlar İlyas'ı tanısın diye böyle yapıyorum, yoksa yapmaz. Neyse abi. Elite alacağım dedim abi. Elite alıyorum abi. Yapıştır diyorum. Buy Robux diyorum. beş yüz Robux'u veriyorum abi. Arkadaşlar bakalım. Kazık yiyecek miyiz? Çok merak ediyorum abi. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar şimdi eliti takmak istiyorum abi. Oo, oo, abi. <laughs> Oy. Abi eliti aldım, murder aldım abi. Demek ki elit oranımızı arttırıyor abi. Abi.
Ya abi ne yapıyorsun ya?
<laughs> Ya İlyas Çağlar, yazık sana ya. Arkadaşlar benim bu oyunda dediğim gibi pro olduğum için onunla versus atacağım abi. Ee, videoda olduğunu bilmiyordu. Yazdım ama büyük ihtimal inanmayacak. Bir kanalın adını falan sordum mu? Neyse abi. Önemli değil. Başka var mı? Onları arıyorum şimdi arkadaşlar. Neredeler? Arkadaşlar.
Abi ben bir kişinin yerini biliyorum.
Nere?
Banyoda.
Ne?
Banyoda. Banyoya git.
Banyo neresi oğlum? Ha biliyorum orayı. Tamam şimdi gidelim. Banyo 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 banyo. Bura.
Ha bak şimdi. Ağırlar değil. İleri git. Hayır ileri. En ileri. Oranın en ilerisi neresi? Diğer banyoya git. Bak burada olması lazım.
Ee,
Diğer banyoya git. Abi evet. Heh.
başka biri var mı İlyas?
Bir bakayım.
Abi kaçma gel. Arkadaşlar burada çok iyi elit, onu da söyleyeyim. Elit vurduğunuzda vuruyor abi. Evet gördünüz mü abi nasıl da vurdu.
Şimdi V S atabilirsiniz.
Go. Go dedim abi. Bakalım nerede bekliyor. İşte bu be. İşte bu arkadaşlar, elit çok iyiydi gördünüz abi. Efsane koptuk abi. Abi kopuyoruz ya. Oğlum bende neden elit gözükmüyor? Oğlum hile mi açtım? Arkadaşlar çok dalga geçenler var abi. Biri acıp tatlı görmedim ama neyse. Emin atıyor, Emin Emin. Oğlum atacaksan at. Ne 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 vereceksin ne? Onun tabancası bende var. Bende var onlar. Olmaz. Sana bunları veririm. Gelişi bize böyle. Arkadaşlar ben genellikle Cadılar Bayramı'nı Maxim'i çok seviyorum. Adım ederse şu anlık ben de ederim. Etmedi. Abi ben de gittim. Püh ya. Oğlum bu çocuk da ikide bir katil oluyor abi. Arkadaşlar videolarda komik olmamı istiyorsanız yorumları yazın. Arkadaşlar bu at mı palyaço mu? Bana göre geyik atının palyaçosu. Tek bir şey diyeceğim. Bu uçar mı? Dah tık tık dah tık tık dah tık tık. Arkadaşlar size tek bir şey diyeceğim. Bu geyik de değil, palyaço da değil, at da değil. Bu heykel bile değil. Arkadaşlar tepedeki bir yıldız. Ben bir ben bir yıldız. Ne abi ne diyeceğimi bulamadım abi. Yıldız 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 yıldız. Tepede var bir yıldız. Arkadaşlar ben de böyle yıldız gibi parlıyorum değil mi? Çünkü yıldızın arkasındayım. <laughs> Oha Noel Baba'nın arabası. Vallahi ben binerim bunu, uçarım da. Nı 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 nı. Hayaller. Nı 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 nı. Gerçekler. Dah tık tık dah tık tık dah tık tık. Hayatımda hiç bu kadar fakir olmamıştım. <laughs> Ne ne Yarım saattir uğraşıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz bu kardan adamı yaptım. Anne ayağım kaydı, yere düştüm. Aa, anne. Oğlum ben ben madem madem ağlıyorum neden hala gülüyorum? Üf, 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 üf. Çok garip fantezilerim var. Bu Noel Baba'nın sakalı çıkmış ama gözlüğü çıkmış. Yani buna gözlüklü Noel Baba denir. Yani gözlük mü çıkmış, gözlük mü takmış? Yorumlara yazın abi. Yorumlara yazın. Hmm. Arkadaşlar buradan hangisini alayım yorumlara yazın abi. Tabii ki de hiçbiri. <laughs> Bir de yazıyor musunuz hepsini? Dev kazık yerim abi. Radyolar sadece size oyundayken şarkı dinletmenizi sağlıyor. Alırsınız annenizin babanızın telefonunu, açarsınız şarkı. Şarkı. Arkadaşlar bu arada benim yaptığım çok güzel bir şarkı var. Hemen size söylemek istiyorum. Şarkı. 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 Abi çok garip fantezilerim var <laughs> abi. Ne biçim fantezilerim var. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.